Bu filmde Namık Kemal senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Namık Kemal. Türk yazar, gazeteci, devlet adamı ve şairim. Beni yakından tanımak ister misiniz? 1840 yılında Tekirdağ'da doğdum. Asıl adım Mehmet Kemal. Namık ismini bana şair Binbaşı Eşref Paşa vermişti. Babam zamanın aydınlarından Mustafa Asım Bey'di. Çocukluk dönemim anneannem ve dedemle geçti. Beni onlar yetiştirdi. Dedem Abdüllatif Paşa vali yardımcısıydı. Bu sebeple farklı farklı şehirlerde yaşadık. Eğitimime düzenli devam edemiyordum. Özel dersler aldım. Çok çalıştım. Kendimi geliştirmeyi hiç bırakmadım. Arapça ve Farsça dillerini öğrendim. Dedemin görevi nedeniyle 1,5 yıl boyunca Kars'ta yaşadık. Buradayken avcılık, cirit, binicilik dersleri aldım. Bu tarz aktiviteleri çok seven, atılgan, heyecanlı bir çocuktum. Aynı zamanda şiir yazmaya da büyük ilgim vardı. Bana edebiyat zevkini ilk veren öğretmenim Vaizzade Seyit Mehmet Efendi oldu. 18 yaşıma geldiğimde İstanbul'a, babamın yanına döndüm. Babı Ali Tercüme Odası'nda 12 yıl katip yani usta yazıcı olarak çalıştım. Bu görev sırasında dönemin önemli düşünür ve sanatçılarıyla tanışma fırsatı buldum. Böylelikle kendi düşüncelerimi oluşturdum. Yazdığım şiirler sayesinde divan şairi olarak tanındım. Şiirlerimde diğer şairlerden farklı görüş ve fikirlere yer verdiğim için oldukça dikkat çekmiştim. Sanat ve fikir hayatımın dönüm noktası gazeteci, yazar ve şair olan İbrahim Şinasi'yi tanımam olmuştur. Birlikte Tasvir-i Efkar gazetesini çıkarttık. Kısa bir zaman sonra Şinasi'nin Paris'e gitmesi gerekti. Ben de gazeteyi tek başıma çıkartmaya devam ettim. Haber ve resmi ilan olarak çıkan gazeteyi sonraları memleket meseleleri üzerine yazılar ile çıkarmaya başladım. Şehircilik, halk dershanelerinin açılması, kızların okutulması gibi eğitim konularına dair görüşlerimi dile getirdiğim yazılarla ilgi çekmiştim. 1868'de Ziya Paşa ile Hürriyet gazetesinin başına geçtim. Sosyal ve siyasi anlamda birçok yazı yazdım. Aynı zamanda toplumsal konulardan edebiyat, sanat ve kültür konularına kadar çeşitli türde makaleler kaleme aldım. Bana göre tiyatro bir eğlenceydi ve eğlencenin en faydalısıydı. Tiyatro türünde 6 oyun yazdım. 1872'de yazdığım Vatan Yahut Silistre adlı tiyatro oyunu Gedikpaşa Tiyatrosu'nda sahnelendi. Osmanlı ve Rusya arasındaki bir savaşı konu alan bu oyunda vatan sevgisi ve bu sevgi uğruna yapılan fedakarlıkları anlatmıştım. Oyunumda da anlattığım gibi bana göre her ne olursa olsun vatanını sevgilinin üzerinde tutacak kadar önemsemek büyük bir yücelikti. Avrupa'da büyük ilgi uyandıran oyunum Rusça ve Almanca gibi 5 dile çevrildi. Bunun ardından ilk romanım İntibah 1876 yılında yayımlandı.
Diğer romanım Cezmi ise 1880 yılında çıktı. Cezmi, Türk Edebiyatı'nın ilk tarihi romanıdır ve İranlılarla yapılan bir savaşı konu alır. İntibah, Türk Edebiyatı'ndaki ilk edebi roman olmuştu. Edebi eserlerde insana hayatla ilgili gerçekler anlatılır. Bu kitabımda insanların karşılaştıkları olaylarda değerlendirme yapmadan karar vermemeleri gerektiğini anlattım. Her durumda düşünerek hareket etmeli, kararlarımızı enine boyuna inceleyerek vermeliyiz. Güvendiğimiz insanları iyi tanımak gerekir. Sevdiğimiz insanları seçerken çok dikkatli olmalıyız. Kalbimizin sesini dinlerken beynimizin de sesini dinlemeliyiz. Seçimlerimizi yaparken sonuçlarını göz önünde bulundurmalıyız ve her zaman düşünerek karar vermeliyiz. Ben Türk toplumunun vatan şairi olarak bilindim. Hayatım boyunca yazmış olduğum şiirler, romanlar ve tiyatro oyunları ile Türk milletinin üzerinde büyük etkiler bıraktım. Sadece ülkeme değil, dış dünyaya da adımı duyurdum. Mustafa Kemal Atatürk, Sami Paşazade Sezai, Recaizade Mahmut Ekrem gibi büyük isimlerin etkilendiği kişi oldum. Dönemin düşünce ve fikir anlayışına yön verme konusunda büyük rol oynadım. Siz de kendi değerlerinizi kazanmak için çok çalışın. Kendinize inanın. Unutmayın, önemli olan tanınmak değil, iyi şeyler yapmak ve yaptığınız şeyi sevmektir.